Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir fikir paylaşacağım. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Ben Barbie bebeklerim için bir temizleme losyonu hazırladım. Makyajlarını temizlerken bu losyonu kullanabilirler. Bu yüzleri için kullanacakları, bu da gözleri için kullanacakları bir losyon olacak. Yani göz makyajlarını çıkarabilirler de diyebiliriz. Bu arada ben mavi boyayla renklendirdim. İçinde mavi bir su varmış gibi dursun istedim. İster şeffaf, isterseniz de başka renkler kullanabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size hemen göstermek istiyorum. Ayrıca öne etiket yapıştırabilirsiniz. Bu losyonları yapmak için, bu şişeleri yapmak için daha doğrusu ben ince bir silikon kullanıyorum. Bu silikonu keseceğim ve şişeymiş gibi yapacağım. Daha sonra renklendirmek için de çeşitli ispirtolu kalemler kullanabiliriz. Ve ayrıca folyo şeklinde bant kullanacağım kapaklarını yapmak için. Siz bunun için folyo da kullanabilirsiniz. Düz beyaz bir kağıt yapıştırıp onun üzerine istediğiniz renkle boyayabilirsiniz. Çünkü folyo kapak yerine, yani metal görünümlü kapak yerine renkli kapaklar da olabiliyor böyle losyon ya da kremlerde. Bu boy yapmak istiyorsanız, bu boy bir şişe hazırlamak istiyorsanız silikonunuzu ona göre kesmelisiniz. İsterseniz daha kısa yapabilirsiniz, daha kısa da kesebilirsiniz. Kesmek biraz zor oluyor. Lütfen ailenizden yardım isteyin siz de. Evet, kestik. Bakın şimdi burasına kapağını yapacağız. Kapak için folyomdan ince bir parça kesiyorum. Şimdi bu folyoyu dikkatlice etrafına yapıştıracağım. Fazlalığı kesebiliriz. İşte kapak kısmı neredeyse hazır. Üstünü de yine folyo ile kaplamam lazım. Bununla birçok malzeme hazırlanabilir diye düşünüyorum. Mutfakta kullanmak için de bir şeyler yapabiliriz. Ya da bardak biçiminde yapılabilir. Folyoyu açtım. Üste yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra kesmek istiyorum. Ama yuvarlak kesip sonra da yapıştırabilirsiniz.
Bu folyo bant her yerde satılıyor. Çok fazla yerde kullanıyorum ben. Çok da hoşuma gidiyor. Bakın kapağı hazır. Sanki gerçekmiş gibi oldu değil mi? Böyle de kullanılabilir. Buraya bir küçük etiket, bir marka da yapıştırabilirsiniz. Dergilerden kesip buraya yapıştırabilirsiniz mesela. Daha da gerçekçi olur. Ben şimdilik yine folyomdan bir parça kesip üzerine yapıştıracağım. Folyodan küçük bir parça kesiyorum. Etiket. Yapıştırdık. Şeffaf da kullanabilirim ya da içinde kırmızı bir su varmış gibi bu makyaj temizleme malzemelerinde, bazı toniklerde, losyonlarda renk görebiliyoruz. İşte bakın. Bu ispirtolu kalemler silikonu boyadığınızda biraz el boyayabilir. Kurumasını beklemek gerekebilir. Kırmızı losyonumuz da hazır. İşte bir tane mavimiz de oldu. Bir tane daha yapalım. O daha küçük olsun. Hatta buradakinden daha da küçük yapabilirim. Bir küçük göz kremi yapalım mesela. Evet, küçük göz kremim içinde böyle bir parça kestim. Yine folyo kullanacağız. Folyomu kestim. Şimdi yapıştırıyoruz kapak bölümüne. İnce olmasını istiyorum. Biraz yukarı taşabilir. Nasılsa üstüne yine kullanacağım. İşte şimdi üstü kaplansın bakalım. Bunu da üstüne yapıştıracağım. İşte bu kremimiz de hazır. Şeffaf da bırakabiliriz. İçine yine renk yapabiliriz. Belki beyaz bir kağıt yapıştırabilirsiniz altına. Bence çok güzel oldular. Şimdi hepsini yakından size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamızda silikon kullandık. Onu istediğimiz renge boyadık. Ve kapağını da bu folyo kağıdımızla hazırladık. Bence çok şık oldular. Eminim Barbie bebeklerinizin oyunlarına renk katacaktır. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.